Kadının biri diyet yapmaya karar vermiş. Akşam yatmadan önce de sabah hatırlamak için aynaya not yazmış. Yağ, tuz, şeker yok notunu yazmış. Sabah kalkmış, kendi notunun altına bir not yazılmış. Daha dün aldım, kocan. Adamın biri evlenmeye karar vermiş. Evleneceği bayana demiş ki, sen de ben de çalışıyoruz. Gel ömür boyu kirayı sen öde. Ev masraflarını ben karşılayayım. Bayan tamam demiş. Yıllar sonra adam ölmüş. Evin sahibinin kocası olduğu anlaşılmış. Adamın biri eski bir evde sihirli lamba bulmuş. Lambadan çıkan cin adama sormuş. Ne dilersen dile benden. Adam da cine cevap vermiş. Bana bir otoban yapmanı istiyorum. Evimin önünden başlayıp Ay'a kadar gitsin. Hafta sonlarında arabamla Ay'a gidip çay içmek istiyorum. Cin adama hiddetlenerek bağırmış. Bu ne biçim dilek? Biraz makul bir şey iste. Adam cine tekrar cevap vermiş. Peki o zaman bana kadınları anlama yeteneği ver. Cin birkaç kez yutkunduktan sonra adama dönmüş ve demiş ki, abicim, otoban kaç şeritli olsun? Çimleri biçtiğim için 5, odamı temizlediğim için 1. Alışverişe gittiğim için 50, küçük kardeşime baktığım için 25, çöpü attığım için 1. İyi bir karne getirdiğim için 5. Bahçeyi temizlediğim için 2, toplam borç 14,75. Anne, umutla kendisine bakan oğlunun elinden kağıdı aldı ve kağıdın arka yüzüne şunları yazdı. Seni 9 ay karnımda taşıdım bedava. Hasta olduğunda başında bekledim. Elimden geleni yaptım, senin için dua ettim bedava. Yıllarca değişik nedenlerle senin için gözyaşı döktüm bedava. Senin için geceler kaygı duyup uykusuz kaldım bedava. Oyuncaklarını topladım, yemeğini hazırladım, giysilerini yıkadım, ütüledim bedava yavrum. Gerçek sevginin bedelinin olmadığını görürsün. Oğul annenin yazdıklarını okuyunca gözleri doldu. Annesine baktı, anneciğim seni seviyorum, dedi ve kalemi alarak bu kağıda hepsi ödenmiştir yazdı. Evini yeniden dekore ettirmek isteyen Japon bunun için bir duvarı yıkar. Japon evlerinde genellikle iki tahta duvar arasında çukur bir boşluk bulunur. Duvarı yıkarken orada dışarıdan gelen bir çivinin ayağına battığı için sıkışmış bir kertenkele görür. Adam bunu gördüğünde kendini kötü hisseder ve aynı zamanda meraklanır da kertenkelenin ayağına çakılmış çiviyi görünce. Muhtemelen bu çivi 10 yıl önce ev yapılırken çakılmıştı. Peki nasıl olmuş da kertenkele bu pozisyonda hiç kıpırdamadan 10 yıl boyunca yaşamayı başarmış? Karanlık bir duvar boşluğunda hiç kıpırdamadan 10 yıl boyunca yaşamak çok zor olmalı. Böylece adam çalışmayı bırakır ve kertenkeleyi izlemeye başlar. Sonra nereden çıktığını fark edemediği başka bir kertenkele gelir, ağzında taşıdığı yemekle kertenkeleyi. Adamı sersemletir gördüğü manzara. Bu nasıl bir sevgi? Ayağı çivilenmiş kertenkele, 10 yıldır diğer kertenkele tarafından beslenmektedir. Adamın biri cuma günü ölmüş ve gömmüşler. Oğlu hocaya gitmiş. Babam cuma günü öldü, öbür tarafta nasıl karşılanır diye sormuş. Hoca da sormuş. Namaz kılar mıydı? Hayır, ama cuma günü öldü. Kumarı içkisi var mıydı? Vardı ama cuma günü öldü. Yalan söyler miydi? Evet ama cuma günü öldü. Hovardalığı var mıydı? Evet ama cuma günü öldü. Hoca sonunda sinirlenmiş ve cuma günü ellemezler ama cumartesi ne yaparlar sen düşün. Evliliklerinin üzerinden 40 yıl aşkın bir zaman geçmişti. Bir sabah Fadime, kocası Temel'e, "Ula hiç uyutmadın gece. Sabaha kadar horladın durdun," diye sitem etti. Nüktedan olduğu kadar hazır cevaplığı ile de ün yapan Temel, eşinin bu sitemi karşısında kıs kıs güldükten sonra şöyle yanıt verdi. Seni seni, ha bu benim horlamalarım eskiden sana hep müzik gibi gelirdi. Eski duk değil mi? Fadime'nin pişirdiği kuru fasulye Dünya Yılın Yemeği yarışmasında birinci seçilmişti. Jüri yemeği nasıl pişirdiğini sorduğundan Fadime tarif ediyordu. Ondan sonra biraz da limon kolonyası katacaksın. Jüriden bir üye hayretle nedenini sorunca, Fadime'nin yanıtı şöyle olur. Kocam Temel, günde 3 oyun kuru fasulye yer. Haçan kolonya katmazsan yanında nasıl yatarım, deyin ba. İnsan kalbinin garip bir özelliği de sevilmeyi, sevmeden daha üstün tutmasıdır.
Nasrettin Hoca pazarda zeytin satıyormuş. İki üç sokak.
Gazetesini aldı ve bütün gün miskinlik yapıp evde oturacağını hayal ediyordu. Tam bunları düşünürken oğlu koşarak geldi ve parka ne zaman gideceklerini sordu. Baba oğluna söz vermişti. Bu hafta sonu parka götürecekti onu ama hiç dışarıya çıkmak istemediğinden bir bahane uydurması gerekiyordu. Sonra gazetenin promosyon olarak dağıttığı dünya haritası gözüne ilişti. Önce dünya haritasını küçük parçalara ayırdı ve oğluna uzattı. Eğer bu haritayı düzeltebilirsen seni parka götüreceğim, dedi. Sonra düşündü. Oh be, kurtuldum. En iyi coğrafya profesörünü bile getirsen bu haritayı akşama kadar düzeltemez. Aradan 10 dakika geçtikten sonra oğlu babasının yanına koşarak geldi. Babacığım, haritayı düzelttim. Artık parka gidebilir. Adam önce inanamadı ve görmek istedi. Gördüğünde de hayretler içindeydi ve oğluna bunu nasıl yaptığını sordu. Çocuk şu ibretlik açıklamayı yaptı. Bana verdiğin haritanın arkasında bir insan resmi vardı. İnsanı düzelttiğim zaman dünya kendiliğinden düzelmişti. Sokrates ve eşi bir türlü iyi geçinemezlermiş. Bir gün eşi Sokrates verip beriştirmiş, ağzına geleni söylemiş. Bakmış kocası hiçbir tepki göstermiyor. Bir kova suyu alıp başından aşağı boşaltmış. Sokrat, gayet sakin. Bu kadar gök gürültüsünden sonra bir sağanak zaten bekliyordum demiş.
Bir Karadenizli, bir Kayserili ve bir Diyarbakırlı. Aynı trafik kazasında ölmüş. Cenazeleri kaldırılmış. 2-3 gün geçmiş. Bir de bakmışlar ki Karadenizli mezardan üstünü silkeleyerek geliyor. Önce bir büyük bir panik yaşanmış haliyle. Sonra yanına yanaşmışlar ve meraklı biri sormuş. Yahu demiş, sen öteki taraftan nasıl döndün? Karadenizli anlatmış mevzuyu. Öteki tarafta da işler buradaki gibi yürüyormuş. Geri göndermek için 10 bin dolar istediler. Bastım parayı geri geldim demiş. E diğer arkadaşlar niye gelmedi demiş. Vallahi ben gelirken Kayserili hali 6500 dolar olmaz mı? Yap bir indirim, kadasını aldım, ayağımız alışsın falan diyordu. Pazarlık ediyordu. Ya Diyarbakırlı o da ben vermem devlet versin diye inat ediyordu. <laughs>
Zamanında Bolu Bey'ine baş kaldıran Köroğlu'nun dillerde Yağız mı Yağız atı çalınır. Bütün civarı arar tarar yok. Birisi bir de İstanbul'daki pazarları dolaşlar. İstanbul'da pazarları dolaşırken atına rastlar. Pazar sahibine, şu ata bir bineyim hele, der. Pazarcı da buyur, der. Eski sahibinin kokusunu alan at şahlanıp dört nala oradan uzaklaşır. Dövünen pazarcıya ihtiyarın biri gelip, ah evlat, atı alan Üsküdar'ı geçti, der. Aç ayı oynamaz. Ormanda odun kesmek için uygun ağaç arayan bir genç, bir yavru ayıyla karşılaşır. Bu yavru ayı kaybolmuştur.
Ona acır, götürür. Ayıyı bir güzel yedirir, içirir, büyütür, iyileştirir. Bununla beraber ayı kendine geldikçe vahşi doğası gereği hareketlenir. Ayı evi ocağı yıkmaya başlar. Genç ayıyı satmaya karar verir. Çarşıya götürür. Bir kafeste tutar. Bir müşteri gelir. Satın alacağım ama oynar mı diye sorar. Genç, oynar der. Adam, oynasın da göreyim der. Genç düşünür cevap verir. Karnını doyurduktan sonra oynar, aç ayı oynamaz der. Eski zamanlarda bir kral, saraya gelen yolun üzerine kocaman bir kaya koydurmuş, kendisi de pencereye oturmuştu. Bakalım neler olacak. Ülkenin en zengin tüccarları, en güçlü kervancıları, saray görevlileri birer birer geldiler. Sabahtan öğlene kadar. Hepsi kayanın etrafından dolaşıp saraya girdiler. Pek çoğu kralı yüksek sesle eleştirdi. Halkından bu kadar vergi alıyor ama yolları temiz tutamıyordu. Sonunda bir köylü çıka geldi. Saraya meyve ve sebze getiriyordu. Sırtındaki küfeyi yere indirdi, iki ile kayaya sarıldı ve ıkına sıkına itmeye başladı. Sonunda kan ter içinde kaldı ama kayayı da yolun kenarına çekti. Tam küfesini yeniden sırtına almak üzereydi ki, kayanın eski yerinde bir kesenin durduğunu gördü. Açtı, kese altın doluydu. Bir de kralın notu vardı içinde. Bu altınlar kayayı yoldan çeken kişiye aittir diyordu kral. Her engel, yaşam koşullarınızı daha iyileştirecek bir fırsattır. Adam komadadır. Yanında ise karısı. Adamın gözleri nemli, kısık sesiyle karısına doğru bakar ve konuşmaya başlar. İlk işten kovulduğum zaman yanımda idin. İflas ettiğim gün oradaydın. Vurulduğum zaman ilk gözümü açtığımda seni gördüm. Trafik kazası geçirdiğimde hastanede başucumdaydın. Kadın takdir edilmenin mutluluğunda. Adam devam eder. Şimdi komadayım, yine başucumdasın. Sonunda anladım ama çok geç oldu. Yahu sen ne mübarek kadınsın. Ne garip değil mi? Sevdiğimiz insanın her yalanına bir doğru. Sevmediğimiz insanın her doğrusuna bir yalan ararız. Temel, vapur gişesine gidip Trabzon-İstanbul gidiş dönüş bileti almak istedi. Va İstanbul bileti ver, gidiş dönüşlü olsun. Gişe memuru kafasını kaldırmadan yanıtlar, sıraya geç. Temel, bu ikaz karşısında dışarıya çıkıp 3-5 dakika dolaştıktan sonra tekrar gişeye gelip isteğini söylüyor. Gişe memuru yine sıraya gir. İkazını yapar ve Temel tekrar dolaşıp gelir. İsteğini tekrarlar, aynı yanıtı alır. Bu durum birkaç kez tekrarlanır. Sonunda Temel'in sabrı taşar ve kuyrukta hiçbir kimsenin de bulunmadığını görerek gişe memuruna kuvvetli bir yumruk aşkeder, memurun gözlüğü bir yana, kendisi öte yana düşer. Şaşkınlık içinde sorar. Kim vurdu bana? Kim vurdu bana? Temel, bıyık altından kıs kıs gülerek yanıtını verir. Kardeşim, ha bu kadar kalabalıktan sağ kim vurdu? Nasıl bileyim? Temel'i babası azarlıyordu, ula sen aptal mısın? Beş uşağın adı da aynı olur mu? Başka adı mı yoktu? Temel kendini savunur.
Ama baba, sen her zaman Dursun emicam ile Ali dayımın yarım akilli olduğunu söylemez miydin? Uşaklarım tam akilli olması için mecburen hepsine Dursun Ali adını verdim. Temel ile Dursun sohbet ediyordu. Dursun söyler. Düşünebiliyor musun Temel, dün bir saat kadar asansörde kilitli kaldım. O da bir şey mi, der Temel. Geçen hafta markette elektrikler kesilince yürüyen merdivende 3 saat boyunca oturmak zorunda kaldım. Mahkemede Temel'in kimlik tespiti yapılıyordu. Hakim sordu, nerede oturuyorsunuz? Kardeşimle beraberiz hakim bey. Kardeşin nerede oturuyor? Babamla beraber. Hakim öfkelenmişti. Be adam, peki baban nerede oturuyor? Temel, çaresizlik içinde ellerini açar. Lafımı anlatamadım herhalde hakim bey. Lafımı anlatamadım herhalde hakim bey. Hep birlikte oturuytuk da. Yetersiz su içilirse ne olur? Susuz kalan vücut, kendi suyunu tutmaya çalışır. Kan hacmi azalır. Tansiyon düşer. Deri, dışkı ve akciğerler ile su kaybı devam ettiği için vücut kurur ve sağlığını yitirir. Vücuttaki suyun azalması sindirim sistemi bozuklukları, bağırsak sıkışmaları, zihinsel performansta bozulmalar, beden hareketlerinde azalma ve baş ağrılarını beraberinde getirir. Uzun süreli susuzluk sonrasında vücuttaki sıvı miktarının %15'inin kaybedilmesi, komaya ve hatta yaşamın kaybedilmesine bile neden olabilir.